Almanya'da enflasyon oranlarının gerilemesiyle birlikte çalışanların reel ücretlerinde önemli bir artış yaşandı. Federal İstatistik Dairesi'nin verilerine göre, iki bin yirmi dört yılında reel ücretler, nominal maaş artışları ile enflasyon arasındaki farkı ifade eden oranla birlikte yüzde üç virgül bir yükseldi. Bu, iki bin sekiz yılından bu yana kaydedilen en yüksek artış oranı oldu. Ülkedeki büyük ölçekli işverenler, önceki iki yılda yüksek enflasyonun etkilerini dengelemek amacıyla yeni toplu iş sözleşmeleri müzakereleri sonucunda çalışanlarına ek tazminatlar sundu. Bu durum, ortalama brüt maaşlarda yüzde beş virgül dörtlük bir artışa yol açtı. Almanya'da iki bin yirmi dört yılı itibarıyla enflasyon oranı yüzde iki virgül ikiye düşerek hayat pahalılığı krizinin hafiflemesine katkı sağladı. Ayrıca, iki bin yirmi dördün son çeyreğinde reel ücretlerdeki artış yüzde iki buçuk olarak gerçekleşti ve bu, üst üste yedi çeyrek boyunca devam eden bir artışın göstergesi oldu. Ancak Hans Böckler Vakfı'nın hesaplamalarına göre, Almanya'da reel ücretler hala iki bin on dokuzdaki pandemi öncesi seviyelerin altında kalmaya devam ediyor. iki bin yirmi dört yılında birçok şirketin sunduğu tek seferlik ikramiyelerin etkisiyle iki bin yirmi beşte brüt ücret artışlarının daha düşük olması bekleniyor. Geçen yıl nominal ücretlerde kaydedilen yüzde yedi virgül sekizlik artış, yüksek tazminat ödemelerinin bir sonucu olarak ortaya çıkmıştı. Anket sonuçları, kadınların iki bin yirmi dörtte ortalama kazancının yüzde beş virgül sekiz, erkeklerin ise yüzde beş virgül üç oranında arttığını gösteriyor. Almanya'da reel ücretlerdeki bu artış, çalışanlar için sevindirici bir gelişme olarak öne çıkarken, pandeminin ardından yaşanan ekonomik dalgalanmaların etkileri de devam ediyor.